Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçte e, bildiğiniz üzere Dünya Kupası bitti ve FIFA tarih yazanlar diye bir paket verdi. Oyuna girişte bu paket geliyor. Ultimate Team'e giriş yapın uyarısıyla. Şimdi o paketten ne çıkacağını merak ediyorum arkadaşlar. Evet, FIFA World Cup tarih yazanlar Ee, oyuncusu ve yedi maç kiralık bir orta ikon veya temel kahraman kira oyuncusu. Ben şöyle şuradan sıradan başlıyorum. Elimde de birkaç tane paket vardı çünkü. Mignolet geldi seksenlik. Hepsini kadroya gönderdim. Mignolet satılabilen bir öğe mi? Hayır. Mecburen hızlı sat yapacağım arkadaşlar. Küçük altın oyuncu paketi yine bunlar. Başka ödüllerden gelen paketler. Guehi yetmiş sekiz jenerasyona sahip. Hepsini alıyorum. Bu Wilson ne kadar çok geliyor ya. Allah Allah. Şaşırtıcı. Az önce yoktu. Neyse, bunu böyle direkt satışa da koyabilirim. yüz yetmiş bin param var arkadaşlar zaten. yüz yetmiş K parayı e, bir defans almak için kullanacağım aslında ama bekletiyorum. E, ya bir M D O ya da güzel bir e, stoper düşünüyorum. Ricardo Pereira geldi bu arada. Hepsini kadroya kattım. Volant varmış elimde. Bunu da hızlıca sattık. Çünkü beklediğim FIFA World Cup tarih yazan paketini açıyorum arkadaşlar. yedi maç kiralık Marquez geldi. Marquez'i zaten almak istiyordum. Ee, en azından kadromda şöyle bir gücünü göreceğim. Ee, ki ben bunun seksen sekizliğini değil seksen dokuzluğunu almak istiyorum. Bir de e, Jimenez'i verdiler. Ee, Jimenez o kadar iyi değil bence ama kadroya kattık. Yani paketten beklediğim güzellikte bir oyuncu gelmedi açıkçası. Ben bir tık böyle seksen dörtlük bir oyuncu bekliyordum açıkçası. Evans geldi ön izleme paketinden. E yine bu paketi almayacağım elbette.
Evet, promosyon paketleri bölümünde kış kar fırtınası paketi var. Bir temel ikon oyuncu. Yalnız bunlar satılamaz olarak geliyor. Bu çok kötü bir şey. Çünkü e, bakın buradaki öğelerin satılamaz olması üzücü. E, iki bin beş yüz FIFA point'e alacaksınız ve satılamayacak. Yılbaşına ait neler var? Şöyle bir bakıyoruz. Çok da bir şey yok zaten. Ee, ben yeni kadro kurma görevlerine şöyle bir hızlıca bakacağım. De Paul'u e, bakacağım, yapmaya çalışacağım. Başakşehir'den Mesut Özil gelmiş. Niye gelmiş ya? seksen üçlük ve seksen dörtlük iki tane kadro istiyor aslında. Hızı da güzel ya Özil'in. Hani Türkiye kadrosunda oynatabileceğim bir oyuncu aslında. Kış jokeri olarak da gelmiş ama e, benim şu an Süper Lig kadrosunda Galatasaray'dan e, Mario Icardi var orada. Ama S G O'da oynuyormuş bak. S G O'ya bunu alsak. Ha, fizik çok kötü ya. Ama güzel. Düşünebiliriz bunu. Şöyle canlıya bir bakalım. Kimler var başka? Ee, burada görevde neler var? seksen dörtlük ve seksen beşlik iki tane görev var. Paul'u yapabiliriz. Ee, çünkü M D O'da oynatacağım. yetmiş sekiz defansı var. He, seksenlik gözükse de bence sorun olmayacaktır. İki tane İspanya'dan kaleci var. Hani şunlardan birini yapayım desem bu muhtemelen İngiltere'nin kalecisi olur. İngiliz kaleci olur. Zaten yirmi bir saat kalmış. Gidecek bunlar. Şöyle bir bakıyorum da kalede seksen yedilik Lloris varken yeni bir oyuncuya ihtiyaç duymuyorum bence. İki tane kış görevi var. Şöyle iki tane ödül gelecek. Evet, bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Siz de buradaki görevleri tamamlayın. Çünkü çok güzel ödüller elde edeceğiz.
Bakalım, daha bunun yirmi altı günü var. Ama Amerika Ligi'nde oynuyor. O yüzden çok da bir işime yaramıyor. İtalya'da oynamış olsaydı fiziği düşük ama yine de yapabilirdim belki ama e, fizik de çok önemli. İkinci yarıyı çıkartamayabiliyor oyuncular. Bu da sizi e, çok zorluyor açıkçası. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.